Atölyeden yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Bugün de yine atölyede üretmeye devam ediyoruz. Her şeyden önce sizden küçük bir isteğim olacak. Videoya geçmeden önce lütfen abone olup videoya beğeni bırakırsanız sevinirim. Bunları yapmanız bizim için çok büyük bir destek. Fazla da lafı uzatmaya gerek yok. Siz beğeniyi attınız, abone oldunuz. Buna inanıyorum. O zaman atölyemizde üretim sürecimiz başlasın. Evet dostlar, dünkü Xbox kılıfımız çıktı. Aslında dün bitmişti ama şimdi çıkarıyorum tabladan. Bunun ufak tefek boyama işlemleri var. Şuralara beyaz atacağız. Yine aynı şekilde şu kısma da beyaz renk atacağız. Bunların boyama işlemlerini yapalım hızlıca. Kargomuzu paketleyelim daha sonra. Evet dostlar, destekleri bu sefer çalışma masasında temizleyelim. Evet dostlar, boyama işlemimiz bitti. Üstüne belki vernik atarım atmam. Şimdi ona bir bakıp karar vereceğim. Şimdi şöyle bir sorun var. Diğer boyalarımda yok ama beyaz boyamda hem böyle pürüzlü pütür pütür beyaz boyamın içerisi. Ne kadar sallasam da boş. Belki boyama işiyle uğraşanlar daha iyi bilecek ama hani kötü bir marka değil. Herkesin kullandığı bir boya. İçerisi farklı, böyle bir pürüzlülük var yani içerisinde. Bilemiyorum. Diğer boyalarımda yok ama diğerlerini döktüğüm zaman gayet akışkan, gayet boyası düzgün. Misal bir örnek göstereyim. Mesela şu boya yine aynı Art Deco markasının. Yani bunda herhangi bir şey yok. Yaklaştırırsam belki şeyleri görürsünüz. Fırça izlerini. O bile çok net değil. Sadece beyaz boyamda o sorun var. Ee, onun dışında herhangi bir sorun yok. Ee, boyayı da elimden geldiğince taşırmadan düzgün yapmaya çalıştım. Bu modellerde renkli baskı alabilirim. Belki yorumlarda belirtecek olan arkadaşlar var ama şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. elli altmış gramlık bir ürün için iki yüz elli gram filament harcayacak makine. Yani o, o kadar şeye gerek var mı bilmiyorum. E, tabii ki iyi olsun, profesyonel gitsin isteriz ama bu kadar küçük bir üründe de zaten biz en uygun fiyata satıyoruz. Eğer bunu o şekilde renkli baskı alacaksak fiyat iki katına çıkıyor. E onda da satışımız olmaz yani satamayız. Belki daha ucuza satan vardır renkli baskı alıp ama bu ilerleyen süreçlerde satan kişiye artıya götürmez yani. Tabii ki iyi hizmet, iyi boyama veya iyi baskı yapmak önemli. Ha, baktığımız zaman bir figür yapacak olsaydık ve detayları olmuş olsaydı iki yüz değil beş yüz gram yesin. Çünkü onu renkli basmak zorundayız. Ha, bu farklı yani çok ince bir detayı var. Çok küçük bir yer için yaklaşık iki yüz gram filament az değil yani. Hani bu model için az değil. Ha, dediğim gibi özel bir figür basacak olmuş olsaydık bu ve bunun gibi modelleri boyama ile çözebiliyoruz. Onun dışında şöyle bir model var yine Xbox'ta. Şöyle uzaktan anlaşılmaz ama bu da boyama. El boyaması. Çok detaya girersen anla, anlarsın ama şuradan anlayamazsın boyama olup olmadığını. Bir başka örnek. Şurada da yine aynı Xbox kolumuz var. Bunu da uzaktan anlamazsın boyama olup olmadığını. Yakında görürsün detayları ki bunu böyle pürüzlü bırakmamız, eğri gelmesi falan tamamen basketbol topunun da aynı şekilde olmasından kaynaklı. Sonra şöyle bir modelimiz var. Bu da yılan desenli. Bu da harika bir model. Bu da tek düze bir renk. Durum böyle arkadaşlar. Yani bu renkli yazıcımız yokken bile bunu elimizle boyadık. Yani birebir orijinal renkleri bu arada. Birebir aynı modelin orijinali. Şimdi bunun paketlemesini yapalım arkadaşlar. Şunu ayırayım öncelikle. Tekrar bir bakayım. Herhangi bir kusur var mı? Küçük kusurlar illaki olacak arkadaşlar. El boyaması yani. Picasso değiliz sonuçta. Tamamdır, herhangi bir sorun yok. Şimdi paketlemeye geçelim. Bu kargomuz hazır. Şimdi iki tane de mama siparişimiz var. Strecimiz bitti. Onu hemen değiştireyim.
Bu siparişimiz de hazır. Bu siparişimiz de hazır. Evet dostlar, şu anda yeni projemiz olan bir ürün var. Şurayı görmeyin. Tablam hasarlı olduğu için oralar öyle çıkıyor. Zaten ürünü kendime yapıyorum. Yeni tabla siparişi de verdim bu arada. Pay tabla siparişi verdim arkadaşlar. Bu şekilde bu P'ye mi geçiyor bilmiyorum da. İşte şundan sipariş verdim. Bir tarafı bu şekilde sarı olan, muhtemelen bu P'yi diye geçiyordu. Bir tarafı sarı olan, bir tarafı da rengarenk desenler bırakan bir model var. Tablanın bir yüzü farklı, bir yüzü farklı. O tabladan sipariş verdim. Şimdi burada projemiz yapılıyor. Hiç sorun değil. Oradaki boşluklar falan hiç sorun değil. Yani tamamıyla ben kullanacağım için tablamın kötü olduğunu biliyorum yani. O yüzden. Onun dışında bunlar zaten sıkıntısız. Problem yok bunlarda. Bunda bitmiş hali inşallah videonun sonuna yetişir de bitmiş halinde paylaşırım. Bunlar da yapıla dursun. Yeni projemiz için ilk adımlar bunlar olacak. Şöyle renkli filamentlerimi de çıkarttım. Burada da yine rengarenk var. Bunların hepsini kullanacağım şimdi. Evet dostlar, birkaç parçamız çıktı. Diğerleri de yapılmaya devam ediyor. Asıl büyük olan parçamız çıktı. Onu da göstereyim. Bu tarafta da yine standın tutucusu var. Bu da yapılıyor. Şimdi bir tane mama siparişimiz var. Biz onu paketleyelim. Bunlar yapıla dursun. Şurayı karıştırmadan şu yanda paketleyebilirsem iyi olacak. Bu arada mama stoğumuz da bitmek üzere. Refleks mamanın sahipleri eğer bu videoyu görürse onlardan da yine toplu mal almayı düşünürüm yani. Aman bıçak bir tarafımıza girecekti. Ulaşsınlar ama uygun fiyattan ulaşsınlar.
Küçük yatırımcıyı ezmesinler yani. İnternette satabilelim. Fiyatları bizi kurtarsın. Bu paketimiz de hazır. Müşterilerimize hayırlı olsun. Evet dostlar, C R ondaki baskımız bitti. Şimdi bunu da alalım. Destekler aşağıda kalıyor ya. Böyle bir ayar yok. Burada da yine parçalarımız yapılıyor tek tek. Evet dostlar. Parçalarımızı ayıralım. Daha sonra birleştirme işlemine geçelim. Makasla alabilir miyim? Yine penseyle çözdük. Evet. Bunu buraya takıyoruz. Hadi be. Biraz yağlasak mı? V D kırk kenarlara. Zaten heh, tamam. Şimdi bunları bir atalım çöpleri. Az çok tahmin ettiniz ne olduğunu. Ama ne için kullanacağımızı henüz açıklamadım. Şimdi çıtırdan bir montajını yapalım. Tam sıkı olmayacak demek ki. Evet. Güzel. Pimimizi oraya takıyoruz. Bunu da oturtacağız muhtemelen. Sert geçmesi lazım. Bu da mı vidalı? Ha, vidalıymış. Evet dostlar, biraz zor oldu. Ama sonunda taktık. Şunu nasıl takarız? Bunu tamamıyla oturtmamız lazım. Tamamdır.
Tamamen karışık bir şekilde yerleştireceğim. Hatta şunları belki de yapıştırırız. Bunların yerleri de eşit değilmiş bu arada, onu fark ettim. Tamamı eşit sanıyordum ben. Yoksa eşit mi? Evet dostlar, çarkımız hazır. Bundan sonra çarkıfelek oynayacağız. Bir de turuncu rengimiz var. Onu da iki dakika çıkarayım. Evet, gayet güzel çalışıyor arkadaşlar. Turuncuyu da koydum. Sesi falan da orijinaline çok benziyor. Şu an ağırlık merkezi burada olduğu için üstte duruyor. Buraların tamamını dolduracağım. Renklerim hazır. Farklı renklerde de yine basacağız. Buraları komple doldurup belki buraları renklerini, yerlerini falan ayarlarız, değiştiririz. Bir sonraki projelerde kullanacağım. Muhtemelen shorts videolarında görürsünüz bunu çoğunlukla. Yeni proje elemanımız artık çarkıfelek. Evet dostlar, atölyeden de bugünlük bu kadar. Yeni baskılarımızı yaptık. Yeni projemizde kullanacağımız çarkıfeleğin bitirmek üzereyiz. Sadece içinin o parçaları kaldı. Onlar da basit. Mama siparişlerimiz vardı. Onları paketledik. Kargoya teslim ettik. Atölyede şu anda işimiz bitmiş bulunmakta. Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.